Döndürme yeri yine kalmadı. Ben şöyle olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, denizden dönüyoruz. Sarıgerme'den dön dönüyoruz. Çok güzeldi. Girdik çıktık falan filan derken artık çık gidiyoruz. Ama e, gidiş vlog değil. Şimdi nereye gidiyoruz? Cezaevine. Orada yemek yiyeceğiz. Babam ve Melisa şu an yürüyorlar. Melisa, ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, düşünüyorum.
Ne?
Gibi açım.
Kurt gibi aç mısın? Hı, acıkmış. Evet arkadaşlar, Melisa çok acıkmış. Yalnız ben aç değilim.
Aç gibi.
Tamam.
Ya.
Evet arkadaşlar. Tilkinin tatlılığına bakın. Çok tatlı bence. Evet arkadaşlar. O tıbbi, cam, metal hepsi burada dizilmiş. Hemen. Bunu bunu. Ben Bilinkom'la Melisa'yı çekeceğim. Melisa'cığım, hadi sen konuş.
Selamünaleyküm.
Ya öyle deme işte böyle. Yürürken falan sen böyle kendi kanalınmış gibi yap, tamam?
Yürüyoruz. Şimdi de yürüyoruz. Şimdi cezaevine gidiyoruz.
Göstermek istediğim bir şey.
Kurt gibi açım. Çok açım yani canım. Çok çekiyor, çok falan çekiyor. Şimdi gidip bir güzel. Ya baba söyledi bir şey var mı? Anne bak. Anne bak.
Ne?
Hep bana gösteriyorsun ya, babama da göster.
Tamam.
Sonuçta babamın telefonu. Hmm.
Ay özür. Ben, evet arkadaşlar, ben Bilinkom'da eşyalarını çek.
O bir böcek ölmüş.
Böcek? Ay böcek.
Böcek böcek.
Evet arkadaşlar.
Bak. Ayağımı taş.
Ha şimdi girdi. Tamam. Evet arkadaşlar.
Baba hızlı gidelim, kurt gibi açım.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz yola. Şöyle. Döndürdüm, evirdim, çevirdim ama yani. Devam edelim biz. Burada böyle arabalar falan var. Biliyoruz. Melisacığım böyle duruyor. Yani şöyle. Çok iyi. Şöyle tutacağım arkadaşlar.
Bakalım ne zaman varacağız. Melisa ne düşünüyorsun? Nasıl geçti günümüz?
Güzel geç.
Hmm. Peki neler yaptın?
Dur yemiş.
Bu arabayla geldim. Babam eşyaları şimdilik yukarı koyuyor. Onları sonra babam bagaja koyacak.
Abla sen beni bilsene.
Neden? Tamam ben öne bineyim.
Abla tut abla. Ben bileceğim.
Bin bakalım.
Bilmiyorum.
Mayolarınız bu şeyin içinde ha, unutmayın.
Tamam. Bir dakika. Neyse neyse araba sahibi görmesin inşallah. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Yatacağım azıcık.
Melisacığımız da uzanıyor.
Ay örtü
Direksiyon boş. Dolsun artık şu direksiyon. Hok hokus hokus pokus direksiyon dol. Heh, babam sonu babam bindi.
Evet, sonunda Bismillahirrahmanirrahim.
Baba ben yattım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bilmiyorum ya.
Şöyle devam.
Evet, camlarımızı açalım ilk etapta.
Camlarımızı açıyoruz.
Kapımızı kapatalım.
Oh yeah. Eh açamadım.
Arabamızı çalıştırdık.
Baba ben camları nasıl açacağım?
Bizden gelir sana serinlik. Sen yat, dinlen.
Şöyle camımızı açtık.
Kemerimizi takalım.
Evet arkadaşlar.
Emniyet kemerimizi taktıktan sonra
Emniyet kemerimi tak takıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, yola devam ediyoruz. Ben şöyle emniyet kemerimi taktım. Siz de arabaya bindiğinizde tabii ki de emniyet kemerinizi takın. Emniyet kemeri güvenlik için yapıldı. Emniyet kemerinizi takın. Tamam, şimdi yola devam ediyoruz. Ay, çok mu bekleyeceğiz? Az mı bekleyeceğiz? Neyse, baba buraya cezaevi yasak mı? Ay yasak mı diyorum ya. Uzak mı?
uzak. Çok uzak değil de biraz uzak. Çekim yapıyor musun hala?
Yapıyorum.
Ha. Süper. Hop.
Evet, şimdi Ortaca Belediye Halk Plajı'ndan çıktık. Dalaman Dutch Cafe cezaevinin
Olduğu yer.
kafesine gidip inşallah boş yer bulabilirsek oturup karnımızı doyuracağız. Melisa bu arada güzellik uykusuna yattı.
Bakalım. Uyum- uyumamış, uzanıyor. Şimdi e, baba orada yine latte tatlı mıydı? Neydi? İşte yine ondan alabilir miyiz? Bir de waffle alabilir miyiz?
Geçen seferki gibi söyleriz işte ya. Bir tane çıtır tavuk ortaya.
Baba geçen senenin
Yani geçen sefer.
Bir tane soğan halkası patates çipsi.
aynısını söyleyelim.
Evet. Latte tatlı çok güzel.
Ne derim Melisa?
Baba bu sefer nerede? Bir, bir gün söylemiştik ki bir günler bir günler yemek.
Melisa daha sesli konuşuyor musun?
Bir, bir gün daha derdi. O, o günün o günün menülerini söyleyelim. Ben o günün menülerinden memnunum.
Aynen öyle yapacağız.
Evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz.
Sabah yediğimiz börekler eridi.
Güzel güzel ağaç.
Sabahki böreklerden hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Evet, ben öyle bayıldım.
Evet. Aa, bir dakika. Atıştırmalık bir böreğimiz var. Birer lokma.
Ne?
Ne oldu?
Defne, senin oturduğun yerde var mıydı bir kağıt? Bir bak bakayım.
Yok.
Şurada var. Burada da yok. Allah Allah.
Herhalde yok.
Vardı ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yola devam ediyoruz. Baba bu arada kanal on üç abone olmuş.
Oo, benimkiler servis geliyor.
Evet arkadaşlar. Hala yoldayız. Ben birazcık durdurayım.
Abla bekliyor.